FC26'da Galatasaray Liverpool maçını simüle ediyoruz. Korneri kullandı.
Ceza sahasının içine doğru kullandı.
Ceza sahasına doğru Singo'nun kafası out.
Birazcık dikkatsizlikle bu fırsat.
Callister.
Wirtz'i düşündü.
Florian Wirtz'e bıraktı. Wirtz karşı karşıya vuruyor ve kaleci Uğurcan.
Geldi. Alper Yılmaz hücum bölgesinde bir şeyler üretmeye çalışacak.
Barış Alper. Barış Alper. Barış Alper çizgiye doğru girdi. Ortasını açtı. Sane ve gol. Sane. Leroy Sane.
Topu ceza sahasına gönderiyor.
Gakpo. Gakpo'nun ortası. Ekitike. Ekitike. Ekitike.
Liverpool
Barış Alper'i gördü kanatta. Barış Alper içeri doğru kat etmeye çalışıyor. Barış. Barış geriye döndü.
güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Osimhen. Osimhen vuracak pozisyon arıyor.
Ali
Konate'den müdahale geliyor. Salah.
fırsatı yaratabilecek bir pas.
Çekti topu. Ekitike. Gakpo vuruyor.
Öne geçme şansı.
Sane çizgiden ilerliyor. Leroy Sane. Leroy Sane. Osimhen'e döndü. Osimhen. Tekrardan Leroy Sane.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
İlkay. Torreira vuruyor. Konate'den sekiyor.
Vuracak, dikkatli.
Alisson. Konate kornerden gelen topa kafa vuruşunu vuruyor ve kaleci.
Takım arkadaşlarına doğru uzatıyor. Kafa geldi. Liverpool bir gol bulana dek nefis bir kurtarışla rakibin öne geçti.
Gakpo kaleciyle karşı karşıya. Gakpo vuruyor. Uğurcan Çakır. Osimhen. Osimhen ileri doğru içeri doğru kat etmeye başladı.
Galibiyet
Osimhen vuruyor.
Osimhen şutunu çekiyor. Kaleci.
Alisson.